Erdoğan'ın Alevilerle açtığı Muharrem iftarının ardından MERSİN TAŞUCU LİMANI da tarihi güne ev sahipliği yaptı. Türk filosunun en güçlü üyesi Akdeniz'e açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, arama ve sondaj için kimseden icazet alacak değiliz dedi ve Ege ve Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran Yunanistan'a gözdağı verdi.
Ne kuklalar ne de onların iplerini ellerinde tutanlar Akdeniz'de hakkımız olanı almamızı engelleyemeyecek.
Dördüncü sondaj gemisi yola çıktı. Komşu Yunanistan'ı endişe sardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan uyarıyı en üst tondan yaptı.
Arkalarına aldıkları ağa babalarına güvenerek bize efelik etmeye yeltenenler muhtemelen çıkacaktır. Şımarıklıklarını artıranların sonu bir gün kafayı duvara çarpıp kendine gelmek olacaktır.
Dünyanın en önemli 5 sondaj gemisi arasına girdi Abdülhamid Han. Türkiye'nin gelişen filosunun en güçlüsü oldu. Törenle Akdeniz'e açıldı.
Yolun açık, sondajın bereketli olsun diyoruz.
Helikopter Mersin'deki uğurlama için dev geminin üzerine indi. Su altındaki kaynaklara ulaşmanın ülke ekonomisine büyük katkısını vurguladı Erdoğan.
Adeta su altında bir enerji üssü kuruyoruz. 10 kuyudaki işlemleri birer birer bitirerek buradan gelecek doğalgazı 2023 yılında milletimizin hizmetine vermeyi planlıyoruz.
Cumhurbaşkanının dün akşam da önemli randevusu vardı. Muharrem ayının 10. gününde Hüseyin Gazi Cemevi'nde Alevi dedeleriyle oruç açtı.
Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Mamak'ta bir ailenin çay davetini de geri çevirmedi.